Bir sensör adamın gözüne çarptı. Gözlerini açtığında X ışını görüşüne sahip olduğunu fark etti. Tam o sırada ev sahibi kadın yanında belirdi. Bu durum adamın burnunun anında kanamasına neden oldu. Utanmamak için hızla çöpü aşağı indirmeye gittiğini söyleyerek kaçamak yaptı. Adam çöp kutusuna ulaştığında içinde tuhaf bir heykel gördü. Bu heykel son derece değerliydi. Hemen heykeli aldı ve yere vurup parçaladı. Beklenmedik bir şekilde heykelin içinden bir mühür çıktı. Mührün değerini doğrulamak için onu bir antikacıya götürdü. İki uzman inceleme yaptıktan sonra bunun gerçek bir antika olduğunu doğruladılar ve mührü satın almak için hemen 500 bin dolar teklif ettiler. Adam artık çok zengin olmasına rağmen bununla yetinmedi. Bu yüzden kız arkadaşını da alıp bir antika müzayedesine gitti. Müzayedeye varır varmaz büyük bir taşın içinde devasa bir hazine saklı olduğunu fark etti. Ancak bu taşın fiyatı 3 milyon dolardı ve adamın o kadar parası yoktu. O anda bir plan yaptı. Yanındaki nispeten ucuz bir taşı bilerek satın aldı ve herkesin önünde kesilmesini istedi. Ancak taşın yalnızca kenarından kesilmesini şart koştu. Taş kesildiğinde kenar kısmında yeşil bir değerli taş ortaya çıktı. Herkes taşın tamamının değerli taş olduğunu sandı. Hatta biri onu 2 milyon dolara satın almak istedi. Adam teklifi hemen kabul etti. Kız arkadaşı bu davranış karşısında çok şaşırmıştı. Çünkü taş tamamen yeşim olsaydı en az 10 milyon dolar ederdi. Adam fazla açıklama yapmadı. Tam o sırada alıcı adamlarına taşı kesmeye devam etmelerini emretti. Ancak taşın içinden hiçbir şey çıkmadı. Tamamen değersiz bir kaya parçasına dönüştü. O zaman kız arkadaşı adamın neden böyle davrandığını anladı. Daha sonra adam kazandığı parayla en büyük taşı satın aldı. Ancak kimse ondan umutlu değildi. Hatta zengin bir iş adamı onunla alay ederek buranın fakirlerin yeri olmadığını söyledi. Adam taşı görevlilere teslim etti. Taş kesildiği anda içinden devasa bir imparator yeşil yeşim taşı çıktı. Bu taşın değeri en az 100 milyon dolardı. Zengin iş adamı gördükleri karşısında adeta dona kaldı.